Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den herkese günaydın. Bugün 27 Kasım Çarşamba 2024. Borsa İstanbul'da bist100 endeksi haftanın ikinci işlem gününde %0,25 geri çekilerek günü 9636 puan seviyesinde tamamladı. Güne yatay başlangıç yapan endekste gün içerisinde volatilite sınırlı kalırken ana endeks gün içerisinde 9600 seviyesinin altını test etti. Kayıplarla tamamlanan günde işlem hacmi sınırlı düşüş gösterirken 92 milyar TL olarak gerçekleşti. Haftanın ortasına geldiğimizde BIST 100'de pozitif bir açılış bekliyoruz. SPK Başkanı İbrahim Gönül, 6 Şubat depreminden bu yana uygulanan açığa satış yasağının yıl bitmeden kalkabileceğini belirtti. İsrail ile Lübnan Hizbullah'ı arasında 14 aydır süren çatışmalarda uzun süredir devam eden çabalar sonucu ateşkes sağlandı. Resmi gazetede yayımlanan tebliğe göre yeniden değerleme oranı 2024 yılı için %43,93 olarak tespit edildi. Kasım ayında düzenlenen FED toplantısına dair tutanaklar yayımlandı. FED yetkililerinin önümüzdeki döneme ilişkin faiz indirimlerinin kademeli olarak yapılmasından yana olduğunu gösteren tutanaklara göre yetkililer, iş gücü piyasası risklerinin de bir nebze azaldığını dile getirdi. Haftanın 3. işlem gününde küresel piyasalar ABD'den gelecek büyüme verilerine odaklanacak. Ayrıca akşamüstü saat 6'da kişisel tüketim harcamaları verisi takip edilecek. Herkese bol kazançlar.